İslam'a göre insanoğlunun yaratılış amacı. Birincisi, kulluk için yaratıldık. Zariyat suresi elli altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayete göre insanın yaratılış amacı, dünyada başıboş dolaşmak, sadece yemek içmek, çoğalmak, eğlenmek değil. Allah'ı tanımak, ona boyun eğmek, emir ve yasaklarını yerine getirmek, yani ibadet ve kulluk etmektir. İkincisi, imtihan edilmek için yaratıldık. Mülk suresi ikinci ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Hanginizin daha güzel iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. İnsan bu dünyada sadece yaşamak için değil, imtihan edilmek için gönderilmiştir. Her nimet, her zorluk, her fırsat aslında bir sınavdır. Üçüncüsü, halifelik ve sorumluluk için yaratıldık. Bakara suresi otuzuncu ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Hani Rabbin meleklere demişti ki, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesi, yani emanetçi ve sorumlu bir varlık olarak yaratılmıştır. Adaleti gözetmek, doğruyu yaymak, yeryüzünü ıslah etmek gibi görevleri vardır. Dördüncüsü ise Allah'ı tanımak ve mağfiret için yaratıldık. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, ve birçok müfessire göre kulluktan maksat sadece namaz değildir. Allah'ı tanımak, onun büyüklüğünü idrak etmek, onu sevmek ve razı olduğu hayatı yaşamaktır. İbadet ne demek? İslam'da ibadet sadece namaz, oruç değildir. İyi niyetle yapılan her helal iş, güzel ahlak, yardım, ilim, öğrenmek, doğru ticaret, hatta bir tebessüm bile ibadettir. Çünkü bunlar hep Allah rızası için yapılan ibadetlerdir. Özetle İslam'a göre insanın yaratılış amacı Allah'a kulluk etmek, ona ibadet etmektir. İmtihanı başarıyla geçmektir. Yeryüzünde Allah'ın halifesi olmak, iyiliği yaymak, kötülükle mücadele etmektir. Allah'ı tanımak, sevmek ve ona yönelmektir. Ahireti kazanmak içindir.